Merhaba arkadaşlar. Şimdi silah yazarak bir silah yapacağız. Çok sevmesem de silah olayını barışçıl bir silah yapacağımızı düşünüp bir maksat hareket olsun olayına girelim. Bunun için bir silah yazıyoruz. Şöyle S, I, L, A ve H. Evet, silahımızın yazısını yazdık. Kelime çiz olayımız. Bizim olayımız kelime çiz. Şimdi kelimeyi çizelim hep birlikte. Öncelikle şöyle uzun bir silahın namlusunu yaptık. Şuraya da arpacık gez göz bir şey diyorlar. Onu yaptık. Evet. Buradan şöyle tamamlayalım. Tamamlandı. Bu i'nin hizasından da şöyle yapalım. Ve burayla birleştirelim. Burası da birleşti. Şuraya da bir ters üç yapıyoruz. Ters üçü de yaptık. Bu L'yi unutmuyoruz. L'den şöyle bir tetik mi diyorlar? Tetik yapıyoruz ve şöyle aşağıya çeviriyoruz. Kabzası oluyor. Bunu da buradan birleştiriyoruz. Şu zor kısmı şuradaki tetiği yapmak. Bu tetiği de yaptık. Ve yani silah sevmediğimi söylemiştim ama ucuna bir çiçek koyarak barışçıl bir silah yaptığımızı müjdeliyoruz. İmzamızı da atıyoruz. Siz kendi adınızı atın. Hatta e, çok beğenirseniz de bana mail olarak atın. E, görüşmek üzere. Bay bay.